Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Önce ufak bir kendimden bahsetmek istiyorum. Biz 4 kişilik bir aileyiz. 2 oğlum, bir de eşim ve 4 kişilik bir çekirdek aileyiz. Eşim de çalışıyor, ben de çalışıyorum. Çocuklar da okula gidiyor. Velhasılı akşam eve dönüşler, ben eşimden bir saat, 1,5 saat erken geldiğim için eşimin gelip de yemek yapmasını ve yemek saatlerinin gecikmesi biraz bizde sorun olmaya başladı ve bu işe <laughs> el attım. Uzun yıllardan beri de yapıyorum. Sizlerle paylaştığım ilk videom olacak. Kendime bir kanal açmaya karar verdim. Yaptığım yemekleri siz değerli izleyici arkadaşlarla paylaşacağım. Basit, hızlı, o gün dolapta ne var veya yolda gelirken ne düşünülmüş, hemen pratik bir şekilde onları sizlerle bugün kıymalı taze fasulye yapacağım. Çünkü malzemelerimizi hemen kısaca özetleyelim. 1 kilo taze fasulye, 250 gram, 300 gram kıyma, bir tatlı kaşığı salça, bir tatlı kaşığından birazcık az tuz, 3 tane domates, bir tane soğan, 2 tane de biberimiz var. İşe koyuluyoruz. Hızlı bir şekilde, pratik. Hemen. Soğanım bugün denk geldi. Ben renklilikleri seviyorum mutfağımda. Bugün kırmızı soğan denk geldi. Hiç fark etmiyor. Hangi soğan olacağı hiç önemli değil. Yeter ki yemeğe güzel bir lezzet katsın. Soğanlarımı ince ince doğruyorum. Şimdi tenceremiz burada. Hemen tenceremizin dibine şöyle. Biraz uzak kameram. Kusura bakmayın. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ göz kararı ayarlıyorum. Soğanlarımızı hafiften bir çok az pişiriyorum. Öldürüyoruz daha doğrusu, bu soğanın diriliğini öldürüyorum. Daha sonra ben genelde sürekli mutfağımda ahşap kaşık kullanırım. Sonra kıyma ilave ederiz. Bu arada ben hiçbir zaman boş durmam mutfakta. Bir takım şeylerle uğraşırım. Sıralamayı söylüyorum. Peşinden kıymayı hafif kavuracağım. Bu arada biberlerimi soyuyorum. Kırmızı biberi mutlaka ben soyarım.
Domatesleri soyarım. Yemeğe her kattığım yemekte. Orada pişe dursun. Biz diğer hazırlıklarımızı yapıyoruz. Fasulyelerimi önceden yıkadım ama dilmedim. Onun da sırası var. Hızlı bir şekilde onu da dileceğim. Onu ne zaman dileceğim? Kıyma pişerken. Bunları soğan haşlanırken birazcık hemen ayarlıyorum, doğruyorum. Demiştim ya, pratik, hızlı yemekler. Biraz pişmekte uzun sürebilir. Bir yarım saat, 45 dakika fasulye pişebilir ama tabii ki bize engel değil. Hemen ben bunları bir taraftan hazırlıyorum. Şimdi olması gereken en önemli şeylerden bir tanesi de mutfakta kullanılan bıçağın keskin olmasıdır. Ne kadar keskin olursa bıçak o kadar işin kolay olur. Bunları bir kaba alıyoruz. Bu ön hazırlık. Ön hazırlığı bu videomda gösteriyorum. Bir dahaki videolarımda hazırlayıp göstereceğim. Sadece bu videoya ait pratiğimi anlatıyorum sizlere. Domateslerimi soyuyorum. Evet. Öldürdük soğanları. Şimdi kıymamızı ilave ediyoruz. Önceden hazırlamıştım ben bunları. Bunları dağıtıyorum ben genelde sürekli. Hafif kısık ateş ayarlıyorum. Tenceremizin kapağını kapatalım. O yavaş pişerken ben bu arada tabii ki domateslerimi doğrayayım. Domates yemeklerde ayrı bir lezzet katıyor. Mevsimine göre değişecek şekilde ucuz pahalı. Yaz aylarında ucuz olur ama ondan sonra salça kullanacağız. Domates yerine biraz pahalı olacak. Kafada bitirdiği zaman ne yapacağını her türlü yemek yapılır. Yemek yapmak o kadar zor değil. Önemli olan severek yapmaktır bir şeyi. Severek yaparsanız o yemek gerçekten lezzetli olur. Ben bu işi severek yapıyorum.
Domateslerimiz hazır, biberimiz hazır. Kıymamız da pişmek üzere. Evet. Dağılmış, pişmiş. Bu yemekle beraber de pişecek. Bir anda ben bunu böyle kavurmuyorum. Tam pişirmiyorum. Yarım. Hemen peşine biberlerimi ilave ediyorum. Biberlerimle de beraber bir hafif hafif haşlayacağım. Şimdi bunların da aroması çıkacak kıymaya. Sırada mı ne var? Evet, sırada en sevdiğimiz fasulye dilmek. Ben fasulyeleri ortadan ikiye bölüp yandan da yaklaşık 2-3'e bölüyorum. Hop. Domateslerimiz burada doğrandı, bekliyor. Bu arada tabii ben boş durmuyorum yine. Fasulyelerimi önceden yıkadım. Uçlarını kopardım. Onu önceden hazırlamıştım. Biraz bugün ilk video olduğu için acemice olabilir. Kusura bakmayın. Yani ilerleyen videolarda onu düzene koyacağım. Ve daha da güzel şeyler çıkaracağız ortaya. Farklı yemekler, ne bileyim işte pratik, hızlı. Evet. Yemeğimizi bir daha karıştıralım. Sonra da domatesleri ilave edeceğim. Bir süre domateslerle piştikten sonra da ne ilave edeceğiz? Tabii ki fasulyelerimizi. Bunun altını ki şey yapmayalım, fazla haşlamayalım. Yani zamana karşı yarışıyor. Zamanı tutamadık baştan ama yaklaşık bir 10 dakika oldu koyalı. Tencereyi en son ürünü koyalı. Biraz dinlendirelim onu ve biz devam edelim fasulyelerimizi dilmeye. Hazır. Evet. Tenceremize ilave edeceğiz. Karıştıracağım. Ondan sonra kendi haline pişmeye bırakacağım.
Ben genelde ne yapıyorum? Tencerenin ağzını kapatıyorum. Kendi buharıyla pişmesini sağlıyorum. Çünkü buhar uçuyor. Suyunu azaltıyor. Kapağını kapattığın zaman yemeğin asıl vitamini de buharla uçmuyor. Kendi içerisinde kalıyor. Oh. Birazcık kendi suyuyla piştikten sonra su ilave edeceğim yemeğime. Kameramızı da böyle biraz yanaştıralım. Evet. Gördüğünüz gibi bir görüntü aldık oradan. Evet. Tabii düzenli olmak da şart. Düzenli olmayı seviyorum. Benim mutfağım hiçbir zaman dağınık değildir. Şimdi 2 dakika piştikten sonra en son tuzumuzu koyacağız. Oo. Hafif karıştırıp orada kettle'ımızı da ısıtalım. Evet. Yemeğimiz artık yavaş yavaş pişiyor. Biz de bu arada ne yapıyoruz? Suyunu ilave edeceğiz. Birazcık daha bir 5-10 dakika, 5 dakika falan kendi suyuyla, buharıyla bir özleşsin. Ağzını da kapattık. Yalnız şunu söyleyeyim. Ben genelde yemeklerimi yüksek ateşte pişiririm. Böyle duraklama dönemine, yani bir şeyler hazırlarken yavaşlamasını istediğim şeylerde yarım ayara alırım kısık ateşe. Onun harici yüksek ateş. Önemli olan lezzet verebilmektir. <laughs> Suyumuz da kaynadı burada. Şimdi ben buna su ilave ediyorum. Kendi içinde de sular çıkmaya başladı. Ne kadar ilave ediyorum? Öyle çok su değil. Malzemenin üstüne çıkacak kadar. Bu kendi o suyu kaynadıkça eritecek.
Malzememizin üstüne tuzumuzu atalım. Evet arkadaşlar, 45 dakika oldu. Yemeğimiz pişmek üzere. Pişmiştir. Altını kapatıyoruz. Evet, işte yemeğimiz mis gibi hazır. Yani şöyle bir görsel alalım. Hop, gördüğünüz gibi mis gibi yemeğimiz hazır. Servise. Aslında sıcak yemek servisi yapılmaz ama size göstermek için sadece şöyle bir alıp hazırlıyoruz. Oh. Evet. Mis gibi taze fasulyemiz. Afiyet olsun.